Uyuyor galiba.
Acaba yine kendinden geçmiş olmasın anne? Mukund? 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 Mukund uyan lütfen. Mukund?
Madhu? Gerçekten burada mısın? Ben de hayal görüyorum sandım.
Mukund. Annem.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hayır hayır, hareket etmeye çalışma oğlum. Geçmiş olsun.
Mukund. Durumun nedir? Tam olarak neler oluyor?
Nasıl yani? Görüyorsun ki çok iyiyim. Kendimi daha iyi hissediyorum.
Mukund lütfen. Benden saklama.
Evet, ben de televizyonda izledim. Annen ne kadar çok ağladı oğlum. Kadıncağız ne kadar endişeliydi.
Gece birden neler oldu? Bütün kanallar seninle ilgili yayın yaptı. Durumu kötüye gidiyor dediler.
Madhu, <laughs> lütfen yapma, ağlama. Efendim, siz ona açıklayın. Madhu, ekranda gördüklerin annemin o hali tamamen aldatmacaydı.
Neden?
Yalvar acındır, malı götür. Daha önce duymadığınız bir şey değil sanırım.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Merhaba.
Anne, bu Madhu'nun annesi.
Hoş geldiniz. Size her konuda destek olmaya devam edeceğim. Ve bu arada sabah buraya Madhu'nun ablasıyla teyzesi geldi hasta ziyaretine. Bir de şeker kamışıyla süt getirmişler bize.
Ablamla Roma.
Evet, az önce çıktılar.
Ah, doğrusu ben evinizin babasıyla da tanışmak için sabırsızlanıyorum. Birkaç güne bir araya geliriz herhalde.
Hemşirelerle doktorlar sürekli karıştırıyor. Beni Mukund'un değil senin annen sanıyorlar mesela. Ben de güya teyzenmişim.
Teyze olur mu, annesiniz? Merhaba Bayan Dikşit. Bütün dünya biliyor artık siz Mukund'un biricik annesi oluyorsunuz efendim. Madhubala ve siz bütün şehrin dilindesiniz. Herkes sizden bahsediyor. Tepkileri görmek istiyor musunuz? Televizyonu açın. Hadi açın da görün.
Ha işte orada.
Bir son dakika gelişmesi için birlikteyiz. RK'nin yaptığı kazanın görgü tanığı Madhubala Malik, ünlü oyuncunun basın toplantısını basarak ağır ithamlarda bulundu. Diğer yandan kurbanın annesi de adalet istiyor. Bayan Dikshit'in açıklamalarından sonra polis kuvvetleri ünlü oyuncu RK'nin evine gitti. Gördüğünüz gibi biz de şu an RK'nin evinin önündeyiz. Madhubala Malik'in kendisine meydan okumasının hemen ardından bugün gelinen nokta tam olarak işte bu. RK yani Rishabh Kundra birazdan polisler tarafından götürülüp sorgulanacak. Rishabh Kundra hakkındaki tüm suçlamaları reddediyor. Ben Ankita Singh, kameraman arkadaşım Vasim'le birlikte...
Gördünüz mü? İşte etkisi böyle oldu. O kibirli tavırları olacakları önleyemedi.
Arkey!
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 Arkey bir dakika.
Efendim, efendim bir dakika.
Arkey! Arkey bakar mısın?
Efendim lütfen. Arkey!
Arkey lütfen. Arkey!
Bakar mısın? Arkey lütfen.
Gördüğünüz gibi RK binadan polisler eşliğinde çıkıyor ve yine onlarla birlikte polis aracına doğru ilerliyor. Böylece karakola götürüleceğini de öğrenmiş olduk. Kendisi gönüllü mü oldu yoksa Madhubala Malik'in şikayeti mi etkili oldu bilmiyoruz.
Bir dakika, bir dakika beni dinler misiniz?
Polis aracına efendim. Ona değil.
Ha polis arabası ha kendi arabası, ne fark eder? Söyleyin, ne fark eder? Biraz anlayış lütfen. Ya, lütfen baylar.
Devletin aracıyla götürmek zorundayız.
Bakın siz ne diyorsunuz? İlla amirinizi mi aramalıyım?
Lütfen, lütfen izin verin.
Ne yapayım söyler misiniz lütfen?
Lütfen. Lütfen.
Efendim, efendim bir saniye. RK bir saniye.
Lütfen, lütfen izin verin.
Efendim, efendim lütfen olanlarla ilgili yorumunuz nedir?
Efendim tek bir soru. Lütfen efendim, lütfen efendim.
Lütfen kısa bir açıklama yapar mısınız?
Bir şeyler söyleyin efendim.
Lütfen efendim.
Lütfen RK, bir şeyler söyle.
Lütfen efendim.
Efendim lütfen bir açıklama yapar mısınız? Lütfen efendim.
Efendim sadece bir soru soracağım.
Efendim lütfen bir açıklama yapar mısınız?
RK.
Herkes merak ediyor. Bir cümle efendim lütfen. Lütfen bir açıklama yapın.
Arkey. Arkey lütfen.
Efendim, efendim.
Tutuklandığı sırada RK herhangi bir açıklama yapmadı. Tek kelime konuşmuş. Onun da ne olduğu hakkında söylentiler var.
Madhubala.
Bayan Dikshit gördünüz mü? Röportajın onlara etkisi böyle işte. Onu anında gidip evinden alıverdiler.
İyi de bu benim sayemde olmadı. Madhubala'yı övmeniz gerekir.
Patron, merak etmeyin, en fazla 4 saate çıkacaksınız. Merak etmeyin, avukatı az önce bizzat aradım. Ben her şeyi halledeceğim, tamam mı? Siz bana güvenin. Şimdilik konuşmayın, avukatı bekleyin. O size ne söylemeniz gerekiyorsa bir bir hepsini anlatacak. Hiç merak etmeyin. Lütfen, lütfen yolu açar mısınız?
Bir daha mahkum rolü oynarsa daha iyi hakkını verir artık.
Lütfen.
Hey, kendinize
Bir dakika.
Patron,
Basına
gelin, bir basın
patron
bu şekilde
görevlisine saldıramazsınız.
sakin ol.
saldıramazsınız.
Hayır, hayır
Patron lütfen.
Ne
yapmayın.
Lütfen
yapıyorsunuz siz?
Bakın kendinize gelin dedim.
patron sakin ol. Tamam.
Kendinize gelin.
Yapmayın.
Lütfen patron hiçbir şey söyleme.
Hayır.
Bir basın görevlisine
Bu
Lütfen.
saldıramazsınız.
mümkün değil.
Yapmayın.
Yapma patron.
Bir şeyler söyle.
Neden bunu yapıyorsunuz?
Efendim lütfen bir şey söyleyin. Son bir açıklama
Lütfen bir
Bir dakika.
istiyoruz.
şeyler söyle.
Lütfen.
Bir şeyler söyle.
Siz bana bırakın.
Hey, yapamazsınız.
Ben hallederim patron. Siz de çekilir
Lütfen efendim.
Yapamazsınız.
misiniz şuradan lütfen? Bırakın, rahat bırakın. Tamam, tamam patron. Sinirlenmeyin. Tamam, bırakın arkadaşlar. Tamam.
Arkey durumu iyice anlamıştır artık. İzniniz olursa bir tavsiyede bulunmak isterim. Arkey'in üstünde baskı oluşması iyi oldu. Artık fiyatı istediğiniz kadar arttırın.
Ben öyle çok büyük paralar peşinde değilim. Swati'min düğün masrafları çıksın yeter. Bir de Mohan'ın işlerine katkım olsun. Ha bir de babamızın emekliliği rahat geçsin bize yeter. Yani sadece 10.000 rupi yeter.
Efendim, bence çeşme akarken kovayı doldurmaya bakın. Hele şimdi böyle gürül gürül akarken hiç durmayın. Doldurun kovayı Bayan Dikshit, doldurun. Doldurun.
Efendim, Mukund Dikshit hangi odadaydı?
Evet. Susayanlar teker teker geliyor. Bence siz kovanızı hazırlayın efendim. Bolca doldurmaya bakın. Hemen geliyorum.
Biraz hızlı bakamaz mısınız?
Efendim 304.
304.
Evet.
304 numaralı oda nerede acaba?
Dümdüz gidin, karşıda.
Tamam, sağ olun. Buyurun.